Reyting analizlerine devam ediyoruz ve bakalım on sekiz yirmi dört Ocak haftasında hangi diziler reytinglerini arttırmayı başardı, hangileri ise başarılı olamayıp yerlerini yeni dizilere bırakmak zorunda kaldı. Yayına futbol maçından dolayı bir hafta ara veren Kuruluş Osman geri döner dönmez yine haftanın lideri olmayı başardı. Ancak reytinglerde ve özellikle A B kategorisinde yüzde iki virgül kırk altı oranında keskin bir düşüş yaşadı. Genellikle büyük savaş sahneleri gösterildiğinde reytinglerde artış gözlemleniyor. Ancak son zamanlarda özellikle A B izleyicileri öngörülemez davranıyor. Dört ana karakterden ikisini kaybeden Bir Zamanlar Çukurova yayına bir hafta ara vermesine rağmen hala güçlü bir şekilde duruyor. Totalde düşüş yaşasa da A B oranlarını çok daha fazla artırarak istikrarını korumaya devam ediyor. Bakalım yeni aşk üçgeni izleyicileri ekranların başında tutmayı başarabilecek mi? Dizinin ne zaman biteceği ise belli değil. Önümüzdeki sezona uzatılma ihtimali yok değil. Masumlar Apartmanı totalde düşüş yaşarken A B'de yükseliş göstererek istikrarını koruyor. Bir yandan da A B'deki performansı ve bu sezon dijital platformlara yönelen izleyicileri hala ekranların başına çekebilmesi başarısının üstüne başarı katıyor. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz düşüş yaşadı ama bu oldukça normal. Dizi yayına iki haftalık yılbaşı arası vermişti. Buna bakmayarak yayın hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Uyanış Büyük Selçuklu geçen hafta totalde düşüş, A B'de yükseliş göstermişti. Bu hafta ise tam aksine totalde artış, A B'de düşüş yaşadı. Böylece pazartesi günü rekabetin artması bile dizinin kendi dinamiklerini etkilemediğini göstermiş oldu. Gönül Dağı her iki kategoride de özellikle A B'de yükseliş göstererek T R T'nin bu sezon en başarılı kanallarından biri olduğunu bir kez daha teyit etmiş oldu. Özel kanalların aksine dizileri uzun süre reytinglere bakmadan ekranlarda tutması sayesinde sadık bir kitle oluşturmayı başardı. Çukur her iki kategoride de artış gösterdi ve rekabetin artması bile gerilemesine neden olamadı. Son sezonunda bu kadar iyi sonuçları gösterebilmesini çok az dizinin başardığını söyleyebiliriz. Kırmızı Oda iki haftadır düşmeye devam ediyor. Bu ise artık hasta hikayesinin değişme zamanı geldiğine dair bir sinyal olabilir. Geçen hafta yükseliş gösteren Mucize Doktor Çukurova'nın yayına dönmesiyle her iki kategoride de düşüş yaşadı. Reytingleri iyi görünse de yeni sezonda devam etmesi için stabilliğini koruyabilmiş değil. Diziler özellikle kış aylarında reytinglerini artırabildiği kadar arttırmaya çalışıyor. Çünkü bahar aylarından yaza doğru genel iniş trendi söz konusu oluyor. Böyle olunca ise stabil izleyici kitlesi oluşturamayan diziler hızla seyircilerini kaybediyor ve yeni sezona uzatılması zorlaşıyor. Bakalım yapımcılar Mucize Doktor'u ayakta tutmayı başaracaklar mı? Yoksa Mayıs ayında hikayeyi sonlandıracaklar mı?
Baraj totalde hafif düşüş, A B'de ise artış gösterdi. Totalde dalgalanma yaşaması endişe verici değil ama A B'sinin artması dizinin sezon sonuna kadar ulaşması için etkili olacak. Zira bu kategoride çok düşük oranlar sergiliyor. Maraşlı ikinci haftasında beklediğimiz gibi reytinglerini ciddi derecede arttırmayı başardı. Eğer senaryo ilgi çekiciliğini yitirmezse, ki bu pek olası değil, çünkü senaryo üzerinde Türkiye'nin en iyi senaryo yazarlarından biri olan Ethem Özışık çalışıyor. Dizinin şu anki dinamikleri reytinglerde daha da fazla artacağını göstermekte. Kuzey Yıldızı totaldeki rakamlarını korusa da A B kategorisinde düşmeye devam ediyor. Proje yaratıcıları A B'ye yönelik dizi yapmadıklarının farkında, ancak bu kategoride daha da düşerse yeni sezona uzatılır mı belli değil. Daha ileride durumu toparlaması için zamanı bol. Yasak Elma bu hafta yine düşüş yaşadı. Belli ki rakibi Maraşlı'nın yayına girmesi Yasak Elma'yı etkilemeye devam ediyor. Ancak endişelenecek bir durum şimdilik yok. Bakalım dizi her zaman tüm tahminleri boşa çıkartarak tekrar yükselişe geçtiği gibi yine bizleri şaşırtabilecek mi? Pazar günü lideri Arıza rakiplerini geride bırakarak bu haftada yine büyümeyi başardı. Önümüzdeki sezona gidip gitmeyeceği merak ediliyor ama bu daha bahar aylarında belli olacak. Ramo totalde artış ancak A B'de ciddi düşüş yaşadı. Totalde istikrarını korumaya devam ederken A B oranları pek iyimser değil. Buysa bir kez daha eğitimli izleyicilerin bu sezon dijitale yöneldiğini gösteriyor. Şu andan itibaren bahis büyük olasılıkla totale yönelik olacak ve bu kategoride rakamları oldukça iyi. Doğduğun Ev Kaderindir, diğer çarşamba günü rakiplerinin aksine her iki kategoride de yükselmeyi başardı. Dizinin ana yazarı Eylem Can Polat'ın ayrılmasının ardından konusu oldukça mantıklı ilerliyor. Bu sayede ise istikrarını korumaya devam ediyor. Hercai totalde hafif artış, A B'de ise gerilemeye devam ediyor. Totali yapımcılarını sevindirse de A B'si uzun süredir olduğu gibi bir türlü yükselemedi. Her şeye rağmen başarılı yurt dışı satışları sayesinde sezon sonuna ulaşacak, sonra ise ekranlara veda edecek. Alev Alev de Çukurova'nın geri dönmesiyle özellikle totalde keskin düşüş yaşadı ve daha önceki pozisyonundan da geriye gitti. Belki de bu hikayenin yönünü yeniden düşünmek ve izleyicilere daha ilginç olay örgüsü kıvrımları sunmak için bir sinyal. Kefaret düşüşünü bu haftada durduramadı ve bu iyiye işaret değil. Üstelik A B'de dört barajının altına düştü. Bu dinamiklerle ve yerini alacak çok sayıda yeni diziyi hesaba katarak eğer durumunu toparlayamazsa uzun süre yayında kalamayacak. Yeni başlayan dizilerden Son Yaz bu haftada artış göstererek yayında yer edinmeye çalışıyor. Özellikle bu zamanlarda A B oranlarının bir hayli yükselmesi bu konuda rakiplerinin aksine dizi için garanti sağlıyor. Ancak stabil izleyici kitlesi daha oluşmuş değil ve her şey ilerideki dinamiğine bağlı.
Pazartesi gününün sonuncusu olan Sefirin Kızı geçen haftaki düşüşten sonra yükseliş gösterdi. Dizinin ana oyuncusu Neslihan Atagül'ün projeden ayrıldığını, yerine ise yıldız oyuncu Tuğba Büyüküstün'ün dahil olduğunu bildirelim. Genellikle başrol değişikliği reytingleri olumsuz etkiliyor. Ancak herhangi bir tahmin yürütmek imkansız. Çünkü bu sefer bir popüler oyuncunun yerine daha büyük bir star oyuncu geldi. Üstelik dizinin senaristleri de değişti. En son Doğduğun Ev Kaderindir üzerinde çalışan Eylem Can Polat diziyi devrederek Sefirin Kızı üzerinde çalışmalarına başlayacak ki kendisi dizi sektörünün en başarılı yazarlarından biri. Bakalım oyuncu ve senarist değişikliği reytinglere nasıl yansıyacak? Yurt dışı satışlarında artış olacağı sözsüz. Sen Çal Kapımı totalde hafif artış, A B'de ise düşüş yaşadı. Başarılı yurt dışı satışları dizinin yayına devam etmesini sağlıyor. Ancak daha sonraki kaderi doğrudan onun yerini alabilecek yeni dizilerin hazır olmasına bağlı. Hekimoğlu totalde düşüş, A B'de ise bir o kadar artış gösterdi. Total izleyici kitlesi hala yeterli olmasa da A B reytinglerinin istikrarlı yükselişi sezonun sonuna kadar devam etmesini muhakkak sağlayacak. Yeni sezona uzatılması içinse şimdiden dizinin hikayesi daha heyecanlı hale getirilmesi gerekli ki totalde de artış göstersin. Yaza doğru yaklaştıkça bunu gerçekleştirmesi zor olacak. Akıncı'nın ise artık düşüş trendine geçtiğini söyleyebiliriz. İlk bölüm reytinglerinden daha çok sonra gösterdiği dinamikler bir dizi için çok daha fazla önem taşıyor. Sonuç olarak seyirci ilk bölümleri izledi ve hayal kırıklığına uğradı. İki buçuk saatlik bir fantastik süper kahraman dizisinin izleyicilerin ilgisini çekmemesi çok da şaşırtıcı değil. Bir yandan da yüksek bütçe gerektirdiği göz önüne alındığında bu tür oranlarla daha fazla devam etmeyeceği kesin. Akrep totalde düşüş, A B'de ise artış göstererek Star T V'nin kış sezonunda Sol Yanım'dan sonra ikinci başarısız dizisi oldu. Ayrıca Star T V'nin yeni dizisinin Cuma gününde yayınlanacağı, Akrep'in ise Perşembe gününe geçtiği açıklandı. Durumu zaten iyi değildi. Gün değişikliği ise reytinglerde daha da düşmesine sebep olabilir. Ay Yapım'ın dizisi Menajerimi Ara görünüşe göre Babil'in kaderini tekrarlayacak. Totalde gerilerken A B'de yükselmeye devam ediyor. A B oranlarının oldukça yüksek olması yayın kaderini Mayıs ayına kadar garantileyebilir. Fakat yeni sezon için totali yeterli değil. Sol Yanımsa totalde hafif düşüş yaşarken A B'de artış gösterdi. Akrep dizisinin Perşembe'ye geçmesiyle Star T V Sol Yanım'ı çarşamba gününe taşımaya karar verdi. Dizinin reytinglerinin yükseliş trendine geçmeyeceği belliydi. Gösterdiği sonuçlar iyi olmasa da keskin bir dibe dalma da yaşamadı. Fakat gün değişikliği açıkçası boşa bir çaba olarak görünüyor. Rekabetin yüksek olduğu bir günden bir başkasına geçmenin bir faydası genelde olmuyor. Arada daha da fazla kayıp vererek muhtemelen finale gidecek. Payitaht alındı. Dizi sekizinci bölümünde ekranlara veda edecek. Videoyu beğenmeyi ve dizilerle ilgili son gelişmeleri kaçırmamak için kanalımızı takibe almayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.